İnsan zihni görünenin çok ötesindedir. Düşündüğümüzden daha eski, daha karanlık ve daha derindir. Carl Gustav Jung, insan ruhunun bu bilinmeyen bölgesini keşfetmeye çalışan en cesur düşünürlerden biriydi. Ve bize şunu söyledi. Hepimiz içinde binlerce yıllık hikayeler taşıyan ortak bir bilinç dışını paylaşırız. İşte bu hikayelere arketipler denir. Arketip kavramı tek bir kültüre ait değildir. Mısır mitlerinde, Yunan destanlarında, Hint epiklerinde ve Türk efsanelerinde aynı kahramanlar, aynı gölgeler, aynı bilge rehberler karşımıza çıkar. Jung bunun rastlantı olmadığını savundu. Ona göre arketipler insanlığın ortak hafızasıdır. Binlerce yıl boyunca tekrar eden yaşam deneyimleri kolektif bilinç dışında iz bırakmıştır. Gölge arketipi insanın bastırdığı her şeydir. Kabul etmediği, sahiplenmediği, görmezden geldiği tüm yönleridir. Öfke, kıskançlık, arzular, gölge arketipinin parçalarıdır. Jung şöyle der: gölgenin farkında olmayan kişi onu dışarıda düşman olarak görür. Gerçek dönüşüm gölge ile yüzleştiğimizde başlar. Persona arketipimiz dünyaya gösterdiğimiz yüzdür. Kabul görmek için taktığımız sosyal maskeler. Ama her maske ardında daha derin bir benliği saklar. Jung'a göre kişi, persona ile özdeşleştiğinde gerçek doğasından uzaklaşır. Gerçek özgürlük maskeyi fark etmekle başlar. Önemli bir diğer arketip ise anima ve animus arketipleridir. Jung'a göre her erkeğin içinde bir anima, yani dişil ruh. Her kadının içinde ise bir animus, yani eril ruh vardır. Bu enerjiler sadece cinsiyetle ilgili değildir. Yaratıcılık, sezgi, mantık, güç, şefkat hepsi bu iki arketip enerjinin dansından doğar. Kahraman arketipi insan ruhunun büyümeye çalışan yönüdür. Kahraman çağrıyı duyar, yolculuğa çıkar, engellerle savaşır. Ama Jung'a göre asıl kahramanlık dış dünyada ejderha kesmek değil, kendi içindeki korkularla yüzleşebilmektir. Anne arketipi sadece biyolojik anne değildir. Doğa ana, toprak koruyan bütün güçler bu arketipten doğar. Çocuk arketipi ise masumiyeti, başlangıcı ve potansiyeli temsil eder. Jung, bu ikisinin insan psikolojisinin temel yapı taşları olduğunu söyler.
Bilge İhtiyar arketipi içimizdeki rehberdir. Zor zamanlarda bize yol gösteren, sabır ve sezgi veren iç ses gibi. Bu figür masallarda derviş, bilge, rehber, yaşlı adam şeklinde karşımıza çıkar. İnsanın manevi olgunluğa yaklaştığı noktayı temsil eder. Arketipler farkında olmadığımızda bizi yönetir. Farkında olduğumuzda ise bizi dönüştürür. Jung'un mesajı şudur: kendini tanıyan insan kaderini tanır. Arketipleri anlamak, insanın kendi iç haritasını anlamasıdır. Arketipler yalnızca psikoloji teorisi değildir. İnsan ruhunun evrensel dilidir. Onları keşfettikçe kendimizi de keşfederiz. Çünkü Jung'un dediği gibi dışarıya bakan hayal kurar, içeriye bakan uyanır.